AutoCAD VBA'da userform kullanımına devam ediyorum. Çizimden de anlaşılacağı gibi yazacağım uygulama bir dikdörtgen çizecek. AutoCAD'de dikdörtgen çizen bir komut var zaten. Böyle bir uygulamaya neden gerek var diye düşünebilirsiniz. Burada birinci amaç dikdörtgen çizmek değil. Esas amacımız VBA'da userform ve kodlar kullanarak AutoCAD'de çizim yapmak. Başlangıçta basit ve anlaşılır olması için dikdörtgen çizen bir uygulama yazacağım. Evet, başlayalım. Alt F11 ile Visual Basic editörü açıyorum. Bir tane form ekliyorum. Başlığı değiştireceğim. Buradan Caption'dan dikdörtgen çiz olarak değiştirdim. Forma bir dikdörtgen şekli ekleyeceğim. Burada şekiller bulunmuyor. Bunun yerine etiketi kullanacağım. Bir tane etiket ekliyorum. Bunun boyutunu biraz değiştiriyorum. Başlığı siliyorum. Arka plan stili transparan olacak. Çerçeve rengi buradan seçiyorum. Siyah olacak. Ancak şu an çerçeve yok. Çerçeve stilini değiştireceğim. Burada şu an çerçeve yok diyor. Bunu single olarak değiştiriyorum. Evet, bir dikdörtgen oluşturmuş olduk şekil olarak. Burada etiket kullandık. Bu çizeceğimiz dikdörtgeni temsil edecek. Dikdörtgen için yükseklik ve genişlik boyutları gerekli olacak. Bunu kullanıcıdan alacağız. Bunun için text box ekleyeceğim. Metin kutusu. Buradan bir kopya alıp buraya da ekliyorum. Bir buton ekliyorum. Buton başlığını değiştireceğim. Bunu auto size'ını true yapıyorum. Otomatik olarak genişliği ayarlanıyor. Buradan bir kopya alacağım. Ctrl C, Ctrl V. Buraya yapıştırıyorum. Bunun başlığını da değiştireceğim. Anlaşılır olması için kontrol adlarını değiştireceğim. Bu yükseklik için, bu da genişlik için. Burada kontrol adlarında Türkçe karakter kullanmamaya çalışıyorum. Normalde kullanıldığında herhangi bir sorun çıkmıyor. Escape tuşuna bastığımda uygulamadan çıkmak için kapat butonunun cancel özelliğini true yapıyorum. Bu butonun default seçeneğini ise yine true yapıyorum. Böylece uygulama kullanılırken herhangi bir aşamada Enter'a bastığımda bu buton çalıştırılacak. Evet, form hazır. Kodlamaya geçiyorum. Önce kapat butonuna kod ekleyeceğim. Burada çift tıklıyorum. Buton kapat click olayı önümüze geldi. Buradaki liste formdaki nesneler, kontroller oluyor.
Burası da seçili olan nesnenin, kontrolün olaylarını listeliyor. Burada çift tıkladığımızda otomatik olarak buton kapat click yani tıklama olayı karşımıza geldi. Buraya kod giriyorum. Burada uygulamayı sonlandırmak için, bellekten atmak için unload komutunu kullanıyorum. Atılacak nesne burada soruyor. Object me, yani şu anki kullanılan form. Buraya formun adı da yazılabilirdi. Ancak bu şekilde daha kısa ve kolay. Formun adı burada belirtiliyor. UserForm 1. Dikdörtgen çiz butonu için kodlar ekleyeceğim. Üzerinde çift tıklıyorum. Buton dikdörtgen çiz click olayı geldi. Burada Ö harfi kullanmışız. Bunu değiştireceğim. Normalde herhangi bir sorun oluşturmaz. Ancak kurala uymaya çalışıyorum. Buradaki Ö harfini O olarak değiştiriyorum. Şimdi burayı silip yeniden kodları oluşturacağım. Burada çift tıklıyorum. Buton dikdörtgen çiz click tıklama olayı geldi. Buraya AutoCAD içerisinde dikdörtgen çizen kodları yazacağım. Önce kullanılacak değişkenleri giriyorum. Burada pi sabiti de kullanılacak. Pi sabit değerini buraya girmek için şöyle bir işlem yapacağım. Buradan View Intermediate Window'u açıyorum. Burada bir hesaplama yapacağım. Print 4 çarpı atn fonksiyonu parametresi 1. Enter bastığımda pi değeri karşımıza çıkıyor. Buradan kopya alıyorum. Buraya yapıştıracağım. Ctrl V. Ancak buradaki virgülü değiştirip nokta olarak değiştiriyorum. Metin kutusundaki genişlik değerini G değişkenine aktaracağım. G eşittir. Text'te genişlik kontrolünün text özelliğini alıyorum. Ancak bu değer metin olarak aktarıldığı için bunu val fonksiyonuyla sayıya dönüştürüyorum. Yükseklik için de buradaki metin kutusundaki değeri alacağım. Yukarıda olduğu gibi. Bu aşamadan sonra formu önce gizliyorum. Me hide ile gizleme. En sonunda da me show ile açmam gerekiyor. Arasına da çizme işlemiyle ilgili kodları gireceğim. Burada çok sayıda thisdrawing utility kullanacağım için with kullanıyorum. Thisdrawing utility nesnesi end with ile kapatıyorum. Arasına kodlar gireceğiz. P1 değişkeni P1 noktasını almak için bunu kullanıcıdan alacağız. Kullanıcı nereyi tıklarsa o nokta olacak. Bunun için utility altında getpoint bulunuyor. Nokta almak için. Bunun parametreleri iki tane. Point ve prompt. Point parametresini şimdilik kullanmayacağız. O yüzden virgül ile ikinci parametreye geçiyorum. Buraya sol alt köşe noktası diye komut satırında görünecek mesajı giriyorum. P1 noktasını elde ettik. P2 noktasını hesap yoluyla bulacağız. P2 eşittir. Utility altında polar point fonksiyonu bulunuyor. Bu fonksiyonun parametreleri önce point. Referans alınacak noktayı burada belirteceğiz. Burada P1 noktası referans olacak. Buradaki nokta. Açıyı gireceğiz. 0 açısında olacak. Çünkü bu yönde ilerleyeceği için bu çizginin açısı 0. Virgül distance parametresi yani mesafe. Ne kadar mesafe? Genişlik ne kadarsa o kadar. Genişliği buradan alıyorduk zaten. G değişkenine aktarmıştık bunu. Buraya G yazdığımda genişliği girmiş oluyorum. P2 noktasını elde ettik. Şimdi P3 noktası gerekli. Eşittir. Polar point fonksiyonu. Point yani birinci parametre P2 noktası olacak. Referans aldığımız nokta bu. Sonra açıyı gireceğim. Buradaki açı dik olduğu için 90 derece. Ancak buraya 90 olarak yazamıyoruz. Radyan olacak. 90 derecenin radyanı pi sayısıyla girilecek olursa pi bölü 2 olarak giriyoruz. Çünkü pi sayısı radyan olarak 180 dereceye eşit oluyor. Yarısı 90 olduğu için pi bölü 2 giriyorum. Sonra distance mesafe, buradaki mesafeyi girmem gerekiyor. Bu mesafede yükseklik. Burada girilen değer neyse o. Bunu da şurada almıştık. Y olarak parantezi kapatıyorum. Şimdi P4 noktası, yine polar point ile bu noktayı bulacağız. Parametre olarak buradaki P1 noktasını kullanacağım. P3 de kullanılabilir ancak P1'i kullanacağım. P1 referans noktası, açısı yine 90 derece olacak. Pi bölü 2 giriyorum. Çünkü buradaki açı bu noktadan 90 derece. Virgül uzaklık ne kadar olacak? Distance y kadar olacak. Evet, 4 noktayı elde ettim. Şimdi bu noktalardan faydalanarak çizimi yaptırabilirim. Burayı kapatıyorum. Çizgi çizmek için thisdrawing modelspace nesnesini kullanacağım. Bunu çok sayıda kullanacağım için yine burada with kullanıyorum. Thisdrawing modelspace end with ile kapatıyorum.
Arasına kodlar gireceğim. Set ile yukarıda tanımlamıştım. Line sınıfından bir değişken ile nesne tanımladım. Bu nesneyi şimdi kullanacağım. Line nesnesi. Modelspace altında addLine fonksiyonu bulunuyor. Bunu kullanacağım. Birinci parametresi start point, ikincisi end point. İki tane nokta gireceğim. Hangi noktalardan çizgi çizilecek? Önce P1, P2. P1 virgül P2. Bunu devam ettireceğim. O yüzden kopya alıyorum. 4 tane çizgi çizilecek. P1, P2'ye, sonra P2'den P3'e, sonra P3'ten P4'e, daha sonra da P4'ten P1'e 4 tane çizgi. Çizgi çizildiğinde çizim ekranında da görünmesi için, yani güncellenmesi için bu nesnenin update özelliğini kullanıyorum. Kodları çalıştırıp bir deneyelim. F5'e basıyorum. Yükseklik 20, genişlik 10 olarak girdim. Sonra Enter'a basıyorum. Enter'a bastığımda bu buton devreye girmiş oluyor. Burada sol alt köşe noktasını istiyor. Burayı tıklıyorum. Evet, genişlik 10, yükseklik 20. Klavyeden Escape'e bastığımda kapat butonu devreye girmesi gerekiyor. Escape'e basıyorum. Uygulama sonlandı. Evet, çalışıyor. Bunu bir kontrol edelim. Evet, ölçüler doğru bir şekilde çizildi. Bir deneme daha yapalım. F5. Kullanıcı eğer burada herhangi bir değer girmeden dikdörtgen çiz tıklarsa ne olur? Onu bir görelim. Burada tıklıyorum. Herhangi bir çizim ortada yok. Buradan çıkıp onu kontrol edeceğim. Çizim yok ancak şöyle seçtiğimizde burada bir nokta gibi bir şey bulunuyor. Kontrol 1 ile baktığımda burada 4 tane line var. Ancak bunların boyutları 0 olduğu için nokta şeklinde görünüyor. Bunu siliyorum. Böyle bir çizimi kimse istemez. O yüzden bunu önleyelim. Önce başlangıçta bu buton aktif olmasın. Bunu sağlayalım. Burada enable seçeneği var. Bunu true değil false olarak değiştiriyorum. Başlangıçta çalıştırdığımızda burayı kullanamayacağız zaten. Ancak ne zaman bu kullanılabilir olacak? Buraya sayısal değerler girildiği zaman her ikisine. Metin kutusunda bir değişiklik yapıldığında bunu kontrol altına alacağım. Burada sayısal bir değer girilmiş mi? Çift tıklıyorum.
Burada text'te yükseklik change değişme olayı geldi. Buraya kodları gireceğim. Burada önce val text'te yükseklik text ile metin kutusu içerisindeki değeri alıyorum. Eğer bu değer büyükse sıfırdan ve aynı zamanda yine val text'te genişlik text değeri büyükse sıfırdan, yani bunların her ikisi sıfırdan büyükse buradaki buton enable yani kullanılabilir olacak. Butonun adını yazmam gerekiyor. Buton dikdörtgen çiz. Enable özelliğini açıyorum. True yapıyorum. Aksi durumda ise yani else ile diğer durumda ne yapmamız gerekiyor? False yani kullanılabilir durumda olmayacak. Burayı değiştiriyorum. Çalıştırıp deneyeceğim. Buraya bir rakam giriyorum. Burada bir hata oluştu. Burayı endif ile kapatmamız gerekiyordu. Onu unutmuşuz. F5 ile devam ettiriyorum. Burada bir rakam girdim ancak buton aktif olmadı. Burada da aynı şekilde bir sayı girmem gerekiyor. Buraya da bir sayı giriyorum ancak açılmadı. Bunun sebebi kodlarda gizli. Bunu düzelteceğim. Buradan çıkıyorum. Aynı kodları buradaki metin kutusu içinde yazmam gerekiyor. O yüzden buradan kopya alıp buraya yapıştırabiliriz. Ancak böyle yaptığımızda kod tekrarına düşmüş oluruz. Bunu biraz sonra düzelteceğim. Bu şekilde çalıştırıp deneyeceğim. Buraya herhangi bir şey giriyorum. Aktif değil. Burada da herhangi bir şey. Ancak buraya bir rakam girdim. Sayı girdim. Buraya da bir sayı girdim. Bu durumda her ikisi de sayı olduğu için buton kullanılabilir duruma geçiyor. Burada Enter'e basabilirim ya da buradaki butonu tıklayabilirim. Escape ile çıkıyorum. Kod tekrarını engellemek için, yani aynı kodları tekrar girmemek için bir alt rutin yazacağım. Bu alt rutin adı boyut kontrol olarak girdim. Buradaki kodları seçip kesiyorum. Buraya yapıştırıyorum. Bu kodları siliyorum. Zaten tekrardı. Bu aşamada genişlik ve yükseklik içerisindeki değişiklik olduğunda boyut kontrol alt rutinini çağıracak. Bunu çağırmak için call komutu kullanılıyor. Bunu yazmasak da bir sorun oluşturmaz. Ancak bu şekilde yazmak daha anlaşılır olacaktır. Bu kodu buraya da yapıştırıyorum. Bu şekilde daha anlaşılır ve kontrol edilmesi daha kolay oluyor. Çünkü burada yapacağımız bir değişiklik her iki change olayında da yapmamıza gerek kalmayacak. Sadece burada değişikliği yapacağız. Bu şekilde deneyeceğim. F5 rastgele bir şeylere giriyorum. Buraya da giriyorum. Buton açılmıyor. Sildiğimde açılmıyor. Buraya bir sayı giriyorum. Buraya da bir sayı giriyorum. Bu durumda açılıyor. Escape ile çıkıyorum.
Evet, buradaki kodlar sayesinde, şu kodlar sayesinde kullanıcı uygulamayı kullanırken buradaki metin kutularına sıfırdan büyük bir sayı girmek durumunda kalacak. Yoksa program dikdörtgen çizme işlemini yerine getirmeyecek. Şimdi uygulamaya bir küçük özellik ekleyeceğim. Buradakileri seçiyorum. Biraz aşağı kaydırıyorum. Buraya bir etiket ekleyeceğim üste. Bunun auto size'ını true yapıyorum. Başlığını da siliyorum. Buraya program çalıştığında aktif katmanın adı yazılacak. Böylece hangi katmana dikdörtgen çizileceğini buradan anlayabileceğiz. Adını değiştiriyorum. Kontrolün LBL katman olarak giriyorum. Burayı genişletiyorum. Şimdi kod yazacağım. Uygulama açıldığında buradaki etikete o anki aktif katmanın adı yazılacak. Bunun için kod penceresine geçiyorum. Buradan nesnelerden userform'u seçiyorum. Nesne olaylarından buradaki listeyi açıyorum. Initialize olayını seçiyorum. Burada kodlar oluştu. Buraya kod gireceğim. Burada nesneyi önce kullanıyorum. Etiket nesnesini LBL katman caption özelliğini kullanacağım. Caption özelliği varsayılan özellik olduğu için yazmasak da olur. Ancak anlaşılır olması için yazıyorum. Buraya önce katman yazacağım. Sonra end arkasına aktif katmanı yazacağım. Aktif katmanı almak için thisdrawing nesnesinin altında active layer diye bir nesne bulunuyor. Bunu kullanıyorum. Bu nesnenin adı gerekli olacak. Name olarak giriyorum. Böylece adını almış oluyoruz. Deneyelim. F5'e basıyorum. Katman 0. Şu anki katman aktif katman 0 olduğu için onu yazdı. Değiştirip deneyelim. Ölçü katmanı çalıştırıyorum. Katman ölçü. Şimdi bir çizim yaptığında nereye çizecek? Ölçü katmanına çizecek. Evet, çizimi ölçü katmanına yaptı. Bu video için yapacaklarım bu kadardı. Sonraki videoda bu uygulamayı biraz geliştireceğim. Buradaki kodlar çizgi nesnesiyle dikdörtgeni oluşturuyor. Halbuki buradaki rectangle komutu çizgilerden değil de bir polyline nesnesiyle dikdörtgeni oluşturuyor. Bizim şu anki oluşturduğumuz dikdörtgen line nesnesiyle oluşturuluyor. Bir sonraki videoda aynı burada olduğu gibi polyline nesnesiyle dikdörtgen çizmeyi sağlayacağım. Sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.